Yaşama Katkısı Olsun programından herkese merhaba. Bu hafta konuğumuz uzun mesafe koşularında gösterdiği azmi ve başarılarıyla ilham veren Ayşe Yılmaz Deveci. Ayşe Yılmaz Deveci'nin spor tutkusu, motivasyon sırları ve gençlere tavsiyelerini konuşacağız. Ayşe Hanım, uzun mesafe koşularına nasıl başladınız?
Aslında ben uzun mesafe koşusuna ilk merakım abim sayesinde oldu. Onun teklifiyle oldu 2016'da. Abim bir dağcılık kulübünün üyesidir. İşte İstanbul Maratonu'na katılacaklarını bana iletti. Benim de en büyük arzum İstanbul Maratonu'nda koşmaktı. Tabii ben neden olmasın deyip hemen çalışmalara başladım. İlk koşum bu şekilde başladı. Bunun ardından ben çalışmalara devam ettim. Yavaş yavaş mesafeleri uzatmaya başladım. Sınırlarımı görmeye başladım. Birçok şeyi başardığımı fark ettim. Ve böylece koşu hayatımın içine girdi. Diğer bir boyutu şunu fark ettim. Doğanın içinde olmak beni inanılmaz huzur ve bana inanılmaz huzur veriyor. Kendimi bulduğumu hissettim. Adeta terapi benim için ve böylece hiç bırakmadım. Yaşamımın da bir tutkusu haline geldi.
Ayşe Hanım, yakın zamanda Kaçkar by UTMB yarışında birinci oldunuz. Bu gibi zorlu yarışlarda motivasyonunuzu nasıl koruyorsunuz?
Bu tür yarışlara gidiyorum, sık sık gittiğimiz oluyor. Bir kere benim birinci motivasyonum doğayla baş başa kalmak. O doğanın güzelliğini hissetmek, yaşamın içerisinde hiç göremeyeceğiniz, yaşayamayacağınız hisleri orada hissedebiliyorsunuz. Bu benim birinci motivasyonum. Diğer bir motivasyonum da kendimi buluyorum. Birçok yeni arkadaşlarla tanışabiliyorum, diğer sporcularla tanışabiliyorum. Dünyanın her yerinden sporcu, senin gibi düşünen, senin gibi hisseden sporcularla bir araya gelebiliyorum. Bu beni motive ediyor.
Evet. Spor ve yoğun meslek hayatınızı dengelemek için özel bir yönteminiz var mı?
Meslek hayatım zorlu bir meslekteyim. Yani okul müdürlüğü yapıyorum. Hakikaten yoğun bir tempo içerisindeyim. Ama bu temponun içinde koşuya zaman ayırmak beni açıkçası rahatlatıyor. Birbirini dengeliyor diyebilirim. Beni dengeye getiriyor.
Kendi performansımı görebiliyorum. Kendi performansımı, potansiyel sınırlarımı nasıl aşacağımı görebiliyorum. Tabii bunu ayarlarken mesela sabah işe gitmeden antrenmanımızı yaparken enerji doluyorum. Daha sonra işe devam ettiğimde bakıyorum iş hayatımın içerisinde daha sakinim, daha dengedeyim, daha hoşgörülüyüm. Olaylar karşısında daha olumlu cevaplar verebiliyorum. Doğru kararlar alabiliyorum. Bu şekilde bir denge var. Ama bunun tam tersi de olabiliyor. Siz çok bir yoğun bir iş hayatından, işte işten çıkıyorsunuz. Antrenman yapıyorsunuz. O da benim zihnimi boşaltıyor. Böyle bir kendime gelmemi sağlıyor. Dingin bir şekilde o yorgunluğun hepsini atıyorsunuz. Tabii bütün bunlar kolay mı? Özveri gerekiyor, emek gerekiyor. Bir de zamanı çok iyi kullanmak gerekiyor. Çok planlıyım. Planlarımı akşamdan yapıyorum. Mutlaka planlarımın içerisine koşu önceliğimi veriyorum. Koşuyu mutlaka koymaya çalışıyorum. Bu şekilde bir denge. Aslında şunu söyleyebilirim özetle. Spor, bu koşu benim denge unsurum.
Evet. Peki Ayşe Hanım, geçmişte katıldığınız yarışlardan unutamadığınız bir anı var mı?
Aslında <laughs> birçok anı var. Ama böyle yeni yakın zamanda bir anım var. Onu paylaşmak isterim sizlerle. Kapadokya Maratonu'nda 63 kilometre koşacağım. Bu 63 kilometre işte sabah start verildi. Bizlere iki tür çip verdiler. Bu çip birisi göğüs numaramızda asılı. Birini de çantaya takacaksınız dediler. Ben o sabah start verildi. Yarışma başladı. Yarışın ilk başlangıcı da böyle epey bir yokuş. 1,5 kilometre falan. İşte o başlangıç heyecanıyla o 1,5 kilometreyi kat ettim. İşte o patikaya tam döndüm. Bir tanesini takmadığımı gördüm. Ve o anda böyle başımdan kaynar sular döküldü tabii, böyle inanılmaz bir panik. Ne yapacağım? Herkes gidiyor. Ben ne yapacağımı şaşırdım. Ani bir öylesine dedim ki ben geri dönmem gerekir herhalde. Söyleyeyim startta böyle bir şey yaptığımı. Ben o yolu geri döndüm. Starta geri gittim. Ve oraya gittiğimde bana dediler işte çok da şey değil. İlk istasyonda, istasyonlarımız var bizim maraton uzun koşularda. İlk istasyonda takınız dediler. Eşim yanımdaydı. Eşime ben telefon açmıştım getir bana diye.
Ben böyle gözlerimden tabii yaşlar akıyor. Bir an böyle her şey bitmiş gibi hissettim. Sonra o yokuşu geri çıkarken aniden kendime geldim. Dedim sen buraya ne amaçla geldin? Sen buraya koşmak için geldin. Bu atmosferde, bu doğada buluşmak için geldin. Ne fark eder? Bütün önünde binlerce insan gitmiş, yarış artık yol kat etmişler. Ben onların arkasından devam ediyorum. Yalnız da koşabilirsin. Sen koşunu yapacaksın, kendi koşunu yapacaksın diyerek toparladım kendimi ve koşmaya başladım. Koşum devam ederken işte yaklaşık 3 kilometre sonra en sondaki insanları yakaladım. Sonra sürekli insan, yarışmacılar, arkadaşları geçerek 3. istasyonda olmam gereken yere geldim. Ve o anda koşarken keyifle koşuyorum, işte gayet enerjim yerimde, moralim yerimde. O anda dedim ki işte Ayşeciğim sana spor nasıl bir zorluklar karşısında ayağa kalkıp devam etmen gerektiğini gösterdi. Ve bunu bizzat davranışımla kendi zihnim ve bedenimi dengeleyerek, bir araya getirerek sen davranışa dönüştürdün. Orada neler kazandığımı anladım ben. Ve yarış sonunda kendi kategorimde 3. oldum, kürsüye çıktım.
Harika.
Ve dedim ki demek ki bu spor benim yaşamımda hem kişisel gelişimimde, kişisel dönüşümümde inanılmaz katkı sağlıyor, doğru yoldayım.
Hem de geriden gelerek büyük başarı elde ettiniz.
Evet, evet işte bu benim için önemli bir anı oldu.
Evet.
Güzel de bir başarı kazandım.
Ayşe Hanım, spor denge unsurum dediniz. Sporun hayatınıza kattığı en büyük değer nedir?
Hemen de işte denge diyeyim. Yaşamımın her alanında dengede olmak hep bende vardı. Ama bu dengelemeyi kolaylaştırdı bana. Bir de gelişim, sürekli gelişmek isterim. Sürekli öğrenmek isterim. Kendi potansiyelimi sürekli geliştirmemi sağladı. Bunun yanında zorluklar karşısında devam etmem gerektiğini öğretti. Ayrıca çevremdeki insanlara da ilham kaynağı olma.
Sosyal medyada paylaşımlar yaptığınızı görüyoruz. Bu paylaştığınız içeriklerle vermek istediğiniz mesaj nedir?
Aslında şöyle, yani ben bu yaşta yıllardan sonra, bir 9 yıldır bu koşucuyum, uzun mesafe koşuyorum, ultramaratoncuyum. 45 yaşında başladım. İnsanlara küçük de olsa bir ilham kaynağı olmak, insanlara sporun bana neler verdiğini, enerji veriyor, denge veriyor dedim, sınırlarımı zorlayabildiğimi gösteriyor. Bunlara demek ki bu da mümkünmüş Denecek bir pencere belki açabilirim diye.
45 yaşında başladım dediniz. Daha önce hiç spor yapmadınız mı?
Yapıyordum. Bisiklet sürüyordum. İşte yürüyüşlerimi yapıyordum. Çeşitli sporlar yaptım, tenis gibi. Ama hani böyle çok profesyonelce haftada 5 saat, 6 saat antrenmanlarla yürütülen bir şey değildi. İşte haftada 2 gün, 3 gün.
Evet.
Normal yapıyordum.
Peki zorlu hedefler karşısında motivasyonunuzu kaybettiğiniz oluyor mu? Oluyorsa bunu nasıl aşıyorsunuz?
Oluyor. Özellikle bu uzun mesafe maratonlarda hakikaten karşılaştığınız coğrafya, dağlık alanlardan, derelerden geçiyorsunuz. Hava koşulları çok değişik olabiliyor. Karda, -2'de, -9'da, soğukta koşabiliyorsunuz, yağmurun altında koşabiliyorsunuz. Kesinlikle oluyor. Bu da çok doğal. Ama ben her zaman küçük adımlara odaklanıyorum. Küçük adımlara odaklanıyorum. Ve aldığım yol kat ettiğim, ne kadar yol kat ettiğimi hatırlatıyorum kendime. Ve diyorum ki kendime, bu işe niçin başladın sen? Neden buradasın? Amacın neyi hatırlatıyorum. Bunu hatırlattığım için de o zorlukları kolaylıkla aşabiliyorum. Aşırı doğa sevgim olduğu için. Kaldır kafanı bak diyorum, bak neredesin sen diyorum. Ve öylece aşıyorum.
Hangi ülkelerde koştunuz?
Türkiye'deki birçok yarışa katıldım ama Fransa'da koştum geçen yıl. Salzburg'da koştum yurt dışı olarak. Ama Türkiye'deki birçok yarışa da katıldım, ultramaraton.
Kıbrıs'ta yapılıyor mu peki?
Kıbrıs'ta ultramaraton yapılmıyor. Sadece Rum tarafında mesafeleri daha kısa olan yine yapılıyor.
Evet. Ayşe Hanım, kendi yaşam felsefenizi birkaç cümleyle anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle yaşamımın her alanında dengede olmak, kendi potansiyelimi sürekli geliştirmek, kendimi geliştirmek, pozitif olmak, etrafıma pozitif enerji saçabilmek ve enerjik olmak.
Güzel. Peki bu spora yeni başlayanlara ne gibi öneriler verirsiniz? Uzun mesafe koşusunu başlamadan önce bilinmesi gereken en önemli şeyler nelerdir?
Bir kere şunu söyleyeyim, bence hiçbir şeyin yaşı yok. Hiçbir şey için geç değil. Sadece sevmek lazım, inanmak lazım. Özveri de gerekiyor tabii ki, emek de gerekiyor. Bu emeksiz zaten hiçbir şey olmuyor. Herkes başlayabilir diyorum, denesinler, denesinler. Seviyorsa, Tutkuya dönüşüyorsa, kendini iyi hissediyorsa devam edebilir. Herkes, ben yapıyorsam herkes yapabilir.
Gençler için hem eğitim hem de spor alanında tavsiyeleriniz nelerdir? Bir eğitimci olarak da yanıtlayacak olursanız bu soruyu.
Evet, gençlere evet sürekli biz böyle veriyoruz, mesajlar veriyoruz her toplantıda. Gençlerimiz bir kere önce kendilerine inansınlar. Hedef koysunlar. Hedef çok önemli. Hedeflerinin peşinde gitsinler. Asla pes etmesinler. Tabii ki zorluklarla karşılaşacağız. Tabii ki önümüze engeller çıkacak ama bu engelleri aşmak için savaşmaları gerekiyor. Zaten engellerin arkasında mutlaka bir öğreti var. O öğretisini alıp yaşama devam etsinler. Farklı disiplinlerle uğraşsınlar. Farklı disiplinler onlara yeni bakış açıları kazandırır. Hayatı daha güzel algılarlar, daha iyi geliştirirler, kişisel olarak daha iyi geliştirirler. Bu farklı disiplinler derken bir tanesi kesinlikle spor olsun. Spor, hangi spor olursa olsun mutlaka onların hem zihinsel, hem bedensel, fiziksel, hem de ruhsal gelişimlerine çok büyük katkı sağlayacaktır.
Evet, Ayşe Hanım, sizin son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben diyorum ki tekrar mesaj veriyorum. Sporun yaşı yok. Herkes spor yapsın. Spor hakikaten bizim hem ruhsal, hem zihinsel, hem bedensel gelişimimize kesinlikle katkı sağlar. Sporla kalalım.
Ayşe Hanım'a ilham verici konuşması için teşekkür ederiz. Bir başka programda görüşmek dileğiyle.